Merhaba Başak Burçları. Bugün çapraz açılımınıza bakmış olacağız. dört kart seçeceğim bu açılımla ilgili. Öncelikli olarak konu nedir acaba, ona bir bakalım. Evet, şimdi değnek onlusunu görüyoruz. Burada bakın, belki de size çok zor gelen, zahmetli gelen, biraz kendinizi isteksiz, motivasyonsuz hissettiğiniz bir işiniz olabilir ya da birikmiş bazı işler, ertelenmiş bazı işler olabilir. Ya da bir işiniz vardır ama zordur, kapsamlıdır. O yüzden bir vazgeçme eğilimindesinizdir, yapmama isteğindesinizdir ama sonuç olarak burada yapacak bir şeyiniz yok diyor. Yani eninde sonunda bunu tamamlamak zorundasınız. Ee, ve belki de geçmişteki hayal kırıklıkları, kalp kırıklıkları e, sizde bu isteksizliği, motivasyonsuzluğu e, yaratıyor da olabilir. Ama ön yargılı olmayın. Her defasında aynı şeyleri yaşayacaksınız diye bir şey yok. Eğer bunu hayal kırıklıklarınızın, kalp kırıklıklarınızın ötesine bakabilirseniz mutluluk ve başarı sizi bekliyor olacak orada diyor. Bakalım bu konuda ne yapmamanız gerekiyor? Önce ona bakalım. Evet, burada belki de korkularınızla yüzleşmeniz gerekiyor olabilir. Yani e, cesur olmalısınız belki de, üzerine üzerine gitmelisiniz. Yani ne kadar sizi geriyorsa, sıkıyorsa da. E, ya da burada e, yani bireysel olmamaya belki de dikkat etmelisiniz. Daha destekleyici e, ya da daha ılımlı, sevgi dolu, e, sevginizi, ilginizi gösterme konularında hani problem yaşama eğiliminde olabilirsiniz. Burada sevdiğimiz, önem verdiğimiz kişileri ne itmeliyiz ne de onları boğmalıyız der Kupa Kraliçesi. Her ikisini de yapmadığınızdan emin olmalısınız diyor. Burada belki de tabii burada değnek onlusunda bahsettiğim konular hani fiziksel bir işi de anlatmıyor olabilir. Duygunuz, düşüncenizi ifade edeceksinizdir. Ondan kaynaklı yani burada çok da fazla belki de hani baskı yaratmamaya ya da çok fazla ısrarcı olmamaya yine dikkat etmenizde fayda da olabilir. Bakalım ne yapmanız gerekiyor? Evet, güneş kartı çıktı bakın. Yani burada e, e, yani çevrenizdeki e, kişilerle belki de e, güzel e, diyaloglarınızın neticesinde Kendinizi çok daha iyi hissedebilirsiniz, canlı hissedebilirsiniz. Zor bir süreci atlatmış olduğunuzun farkında olun diyor Güneş kartı. Artık bundan sonra hayatınızın her alanının aydınlanacağı güzel, şanslı bir zamana giriyorsunuz. Bunun farkında olun, neşelenin e, diyor aynı zamanda. Bunu da çevrenizdeki kişilerle paylaşın. Yani e, burada içinize kapanmayın. E, neşenizi diğer kişilere de yansıtın mutlaka ya da ufkunuzu açacak yeni şeyler öğrenmişsinizdir bu süreç içerisinde. Bunu da yine çevrenizdeki kişilerle paylaşmayı ihmal etmeyin diyor. E, tabii burada belki de bu size zor gelen işin neticesinde e, belki de bir kişiyle aranızda hani güzel bir e, e, diyalog da gelişebilir. Yani e, burada içinizin ısındığını, e, aranızdaki samimiyet düzeyin e, düzeyinin arttığını da hani fark edebilirsiniz. Size ne kadar zor gelse de bunun neticesinde dediğim gibi tahmin etmediğiniz kadar sizi mutlu edecek bir şeyle de karşılaşabilirsiniz. Bakalım sonuç kartına. Evet, değnek prensi çıkmış. Şimdi değnek prensi tabii ki biraz yine gerilimi anlatıyor. Yani burada yine yapmak istediğimiz bir şey var ya da planlanmış bir şey var. Yani zaten yapılacak ama siz biraz gerilimli bir şekilde o zamanı bekliyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Aslında istemediğinizden değil diyor burada da. Sadece uzun zamandır belki de böyle bir şey yapmadınız ya da buna benzer bir şey hiç yapmamış olabilirsiniz. Bundan kaynaklı biraz gerilmişsinizdir. Ama sonuç olarak burada yine sizin endişe ettiğiniz gibi olmayacak. Merak etmeyin. Burada eğer bir kişiye eşlik etmek, yardımcı olmak, hizmet etmek gibi bir içeriği varsa zaten istemiyorsanız da yapmalısınız diyor. Çünkü burada e, siz e, şu anda bir destekte bulunuyorsanız eğer, hani hiç ummadığınız bir anda sizin tam aradığınız zamanda e, o desteği bulabilirsiniz diyor. Yani burada böyle bir matematik olabilir. O yüzden bugün size e, siz yapacaksınız bunu. Yarın da aynı desteği siz e, bulacaksınız diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.